Soğuk kış günlerinde yıl yeni umutlarla başlarken doğanlar. Ocak ayının çiçeği, dayanıklılığı ve zarafetiyle bilinen karanfil. Siz de tıpkı karanfiller gibisiniz. Dışarıdan bakıldığında sessiz, sakin, belki biraz mesafeli. Ama içinizde öyle bir ateş yanıyor ki sizi tanıyanlar o sıcaklığı hissedebiliyor. Bu çiçek, sadakat, tutku ve kararlılık ile özdeşleşmiştir. Ocak ayında doğanlar genellikle sessiz ama çok güçlü karakterlerdir. Kolay kolay pes etmezler, hedeflerine ulaşmak için için soğuk kış rüzgarlarını bile meydan okurlar. Görünürde sakin olabilirler ama içlerinde fırtınalar kopar. Tıpkı soğuk havaya rağmen canlı kalabilen karanfiller gibi. Ve evet, aşkta da bir o kadar derinler. Şubat, havada aşk kokusu, kalplerde romantizm. İşte bu ayda doğanların çiçeği de en az onlar kadar naif ve zarif, menekşe. Siz Şubat doğumluları tıpkı menekşeler gibi mütevazısınız. Gösterişten uzak, kendi halinizde. Ama bir o kadar da özelsiniz. Şubat'ın romantik havasına uygun bir çiçek menekşe. Bu çiçek alçak gönüllülük, sadakat ve maneviyat simgesidir. Hayatın dışarıdan görünen yüzünden çok daha fazlasını önemsiyorsunuz. Duygular, düşünceler, ruhunuzu besleyen her şey sizin için çok değerli. Şubat doğumlular duygusal olarak yoğun ama dışarıdan bakıldığında sade ve zarif bireylerdir. Menekşeler gibi güneşi çok aramazlar ama bulduklarında içten içe parlarlar. Onları gerçekten tanıyanlar, o derinlikte kaybolmamak için kendilerini zor tutarlar. İlkbaharın müjdecisi Mart ve onun enerjisiyle dolup taşan çiçeği, Nergis. Tıpkı nergislerin topraktan umutla başını çıkarması gibi, siz Mart doğumluları da hayat dolu ve enerjiksiniz. Çevrenize neşe saçıyorsunuz. Mart ayı ve onun sembolü Nergis. Yeniden doğuşu, umut ve yenilikçiliği temsil eder. Karanlık ve soğuk günler geride kalmış, artık güneş yüzünü göstermeye başlamıştır. İşte siz de bu yeni başlangıçların insanısınız. Mart doğumlular, enerjik, yaratıcı ve sezgileri güçlü kişilerdir. Tıpkı soğuk topraklardan ilk fışkıran çiçek gibi, karanlıkta bile kendine bir yol bulurlar. Chapter dört, Nisan, Papatya. Nisan yağmurlarıyla yıkanmış topraktan fışkıran masumiyetin simgesi, papatya. Siz Nisan doğumluları da tıpkı papatyalar gibi saf, temiz kalpli ve neşelisiniz. Yanınızda olmak huzur veriyor. Nisan ayının tatlı ve naif çiçeği papatya, masumiyet, neşe ve temizlik sembolüdür. Sizi tanımayanlar bu naifliğe aldanabilir. Ama sizi yakından tanıyanlar bilir ki, o narin görüntünün altında güçlü bir irade saklı. Nisan doğanlar genellikle içten, yardımsever ve dürüst olurlar. Papatya falı mı? Onlar kalpten sever ama akılla karar verir. Chapter beş. Mayıs, Zambak. Mayıs ayı denince akla gelen ilk şeylerden biridir, mis gibi zambak kokusu. İşte siz Mayıs doğumluları da tıpkı zambaklar gibi asil, zarif ve etkileyicisiniz. Mayıs'ın çiçeği zarif ve asil zambak. Bu çiçek onur, saflık ve anaçlıkla özdeşleşmiştir.
Güzelliğinizle göz kamaştırıyorsunuz ama asla kibirli değilsiniz. Aksine mütevazı ve yardımsever bir yapınız var. Mayıs doğumlular çoğu zaman başkalarını düşünür, yardım etmeyi severler. Zambak gibi görünüşte narin ama kökleri derinlere uzanır. Chapter altı Haziran, aşkın, tutkunun, güzelliğin ve belki biraz da tehlikenin çiçeği gül. Tıpkı güller gibi siz Haziran doğumlularının da dikkat çekici bir aurası var. Girdiğiniz her ortamda fark ediliyorsunuz. Haziran'ın tutkulu çiçeği gül. Aşkın, tutkunun ve aynı zamanda karmaşıklığın sembolü. Çekici, cazibeli ve bir o kadar da gizemlisiniz. Dikenleriniz var, evet. Sizi incitmeye çalışanlara karşı kendinizi korumayı iyi biliyorsunuz. Her gülün bir dikeni vardır ya. İşte onlar da kolay kolay kimseye güvenemez ama sevdiklerinde sonsuz bağlılık gösterirler. Suyun üzerinde süzülen zarafetin, saflığın ve dinginliğin simgesi Nilüfer. Siz Temmuz doğumluları da tıpkı nilüferler gibi derin ve gizemli bir güzelliğe sahipsiniz. Suyun yüzeyinde zarifçe süzülen nilüfer, Temmuz doğumluların ruhunu yansıtır. Spiritüellik, huzur ve derin düşünce onların karakterinde ön plandadır. Sizi çözmek kolay değil, sessiz, sakin, kendi dünyanızda yaşıyor gibisiniz. Zorlukların içinden güzelliği çıkarma becerileri vardır. Tıpkı çamurlu sularda açan nilüfer gibi. Güçlü, gösterişli ve gururlu. Tıpkı adını Roma gladyatörlerinden alan glayöl çiçeği gibi, siz Ağustos doğumluları da doğuştan lider ruhlusunuz. Adı savaşçı bir çiçekten geliyor. Glayöl. Güç, kararlılık ve liderlik bu ayın anahtar kelimeleri. Özgüveniniz tam, kararlısınız ve ne istediğinizi biliyorsunuz. Ağustos doğanlar cesurdur, dikkat çekerler ve bulundukları ortamda kendilerini belli ederler. İnsanlar size güvenir, size saygı duyar. Sonbaharın romantik renklerini taşıyan, narin ve zarif aster çiçeği. Siz Eylül doğumluları da tıpkı asterler gibi sıcak, sevecen ve düşünceli bir kişiliğe sahipsiniz. Yazdan sonbahara geçerken açan aster, bilgelik, duyarlılık ve zarafet simgesidir. Detaylara önem verirsiniz. Küçük şeylerden mutlu olmayı bilirsiniz. İnsanları kırmaktan korkar, onları mutlu etmek için elinizden geleni yaparsınız. Sonbaharın hüznünü dağıtan, sıcak renkleriyle içinizi ısıtan aynı sefa. Siz Ekim doğumluları da tıpkı aynı sefalar gibi neşeli, enerjik ve çevrenize pozitif enerji saçan kişilersiniz. Ekim ayının çiçeği, cesaretin ve sıcaklığın simgesi aynı sefa. Bu çiçek, yaratıcılık, neşe ve koruyuculuk anlamlarını taşır. Hayata karşı iyimsersiniz, her zaman umut dolu bakar ve çevrenizdekilere de bu umudu aşılamayı başarırsınız. Sizinle vakit geçirmek keyiflidir. Çünkü sıkıcı olmakla aranızda dağlar kadar fark var. Sonbaharın gizemli ve derin ruhunu taşıyan krizantem.
Siz Kasım doğumluları da tıpkı krizantemler gibi çeşit çeşit renklerinizle ve gizemli kişiliğinizle insanları büyülüyorsunuz. Sonbaharın tam ortası, düşünceli ve derin ruhların ayı Kasım. Krizantem, sadakat, bilgelik ve gizli güç sembolüdür. Duygularınızı kolay kolay belli etmezsiniz ama derinlerde çok zengin bir iç dünyanız vardır. Sizi tanımak zaman alır ama bir kere tanıdılar mı, o derin bağdan kopmaları imkansızdır. Yılın son ayında, kar taneleri arasında parlayan bir mucize, Atatürk çiçeği. Siz Aralık doğumluları da tıpkı bu çiçek gibi, sıcak kalpli, neşeli ve çevrenize umut saçan kişilersiniz. Yılın son ayında doğanlar için özel bir çiçek Atatürk çiçeği. Bu çiçek umut, kutlama ve yeniden doğuş anlamına gelir. Siz de geçmişin üzüntülerini, sevinçlerini geride bırakıp geleceğe umutla bakmayı bilirsiniz. Aralık doğumlular, yılın kapanışını yapan, geçmişiyle barışık ama geleceğe umutla bakan kişilerdir. Tıpkı yılbaşı ışıkları gibi çevresini aydınlatır. Ve işte geldik rengarenk çiçek bahçemizin sonuna. Umarım bu yolculuktan keyif almışsınızdır. Peki hangi çiçek sizi en çok yansıttı? Hangi çiçeğin özellikleri sizin kişiliğinizle örtüşüyor? Belki de kendi karakterinizin hiç fark etmediğiniz bir yönünü keşfettiniz. Yorumlara doğum ayınızı ve çiçeğinizi yazmayı unutmayın. Ve tabii bu rengarenk dünyaya başka ruhları da davet etmek için videoyu beğenip abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çiçeğim.